Bir sessizliğin içinden geçerken bir gülüş bıraktın bana, rüzgarın avuçlarından düşen bir ışık gibi. Gözlerinin kenarında kıvrılan o küçük bahar bir anda bütün yorgunluğumu unutturdu. Zaman bazen ağır, bazen telaşlı akıyor ama senin geçtiğin yerlerde her şey biraz daha yavaşlıyor sanki. Bir kahvenin buharında, bir sabahın serinliğinde kalıyorsun, dokunmadan ama hep orada. Günler birbirine benziyor biraz ama senin geçtiğin anlar hep bir şekilde ayrılıyor diğerlerinden. Bir bakış, bir söz, bazen sadece sessizlik ama hepsi aynı yere, aynı huzura çıkıyor sonunda. Ve ben her defasında fark ediyorum ki bazı anlar öyle bir sessizlikle gelir ki sadece varlıkları yeter olur her şeyi olduğu gibi güzel bırakmaya. Ve bazen o sessizliğin derininde rüzgar senin adını fısıldar gibi geçiyor. Belki ben duyuyorum, belki sadece hissediyorum ama her defasında gün biraz daha aydınlanıyor. Ve o an bütün sözcüklerden daha çok şey söylüyor.